Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafadengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersan Hoca. Bugün koşullu olasılığa başlıyoruz. A ve B, E örneklem uzayında iki olay olsun. B olayının gerçekleşmesi halinde A olayının gerçekleşme olasılığına A olayının B'ye bağlı koşullu olasılığı denir. Ve P, A fark B, kümelerden bilirsin bunu. A fark B şeklinde gösteriliyor ve şöyle bulunuyormuş. Önce kesişimlerini buluyormuşuz A ve B olayının olma olasılığının ve bunu B'nin olma olasılığına bölüyormuşuz güzel kardeşim. Tabi burada bazı kitaplarda da P yerine O kullanabiliyorlar, bilgin olsun. Yani illaki P göreceksin diye bir durum söz konusu değil. Fakat bu kuralı bileceğiz de biraz sonra daha kolay halledeceğimizi düşünüyorum bunu. Eğer E örneklem uzayı eş olumlu ise, yani hepsi eşit değerde gelebilme durumu söz konusuysa A kesişim B ifadesi A kesişim B bölü evrensel kümenin eleman sayısıdır. Kesişim kümesinin olasılığını bulma durumu. B'nin olasılığı ise B'nin eleman sayısının evrensel eleman sayısına bölünmesiyle bulunuyor. İşte bunlar P A fark B'de oranlandığında ön taraftaki slaytta gösterdiğimiz A kesişim B bölü B'nin eleman sayısı üzerinden gerçekleşecek diyoruz. Ama ben iddialı bir cümle kullandım demin. Malum daha kısası, daha pratiği, daha anlaşılabilir bir şekilde koşullu olasılık anlatacağız size. Haydi bakalım devam ediyoruz. Koşullu olasılık sorularında bilindiğine göre, olduğuna göre, geldiğine göre gibi ibareler yer alır diyor. Koşullu olasılık sorularında göre kelimesinden önce ifade edilen örnek uzay, göre kelimesinden sonra ifade edilen istenen olaydır. Şimdi bak bu cümle önemli güzel kardeşim. Göre kelimesinden öncesi ve sonrasına dikkat edeceğiz. Neyine dikkat edeceğiz bunlarda? Ha, bir tanesinde istenen durum, bir tanesinde ise sorgulanan durumla karşı karşıya kalacağız. İşte bunlara dikkat. Sorumuzda iki zar atılıyor. Zarların üst yüzeylerine gelen sayıların toplamı 8 olduğu bilindiğine göre birinin 5 olma olasılığı. Önce verilen durum ne o? Toplamlar 8. Toplamları 8 olan zarlarımızı yazalım. 2, 6, 3, 5, 4, 4, 5, 3, 6, 2. Kaç tane? 5 tane durum var güzel kardeşim. Zarların üstüne gelen sayıların 8 olma durumu. Birinin 5 olma olasılığı. Aha da bir tane burada var. Bir tane de burada var. Bu durumda istenen şart bu 5 taneden 2 tanesi olduğu için 2 bölü 5 olacaktır diyoruz bu olasılığımızın değeri. Diyor ki sorumuz birinci kutuda 3 kırmızı 2 beyaz, ikinci kutuda 4 kırmızı 1 beyaz var. Şöyle yapalım. Birinci kutumuz, birinci kutu. 3 kırmızı 2 beyazımız var. Tamam. İkinci kutumuz 4 kırmızımız var. Bir tane de beyazımız var. Tamam, kutudan rastgele bir bilye çekiliyor. Çekilen bu bilyenin beyaz olduğu bilindiğine göre. Çekilen bilye beyazmış. İkinci kutudan çekilmiş olma olasılığı kaçtır? Şimdi bir tane bilye çekeceğiz ve beyaz olma durumuna bakacağız. Peki beyaz olduğu bilindiğine göre diyor ya. Şöyle yapalım. Birinci kutudan beyaz çekme olasılığımız ne? 2 bölü 5. Artı ikinci kutudan beyaz çekme olasılığımız ne? O da 1 bölü 5. Peki biz bu tüm durum. İkinci kutudan çekilmiş olma olasılığı ne? 1 bölü 5. Galiba soru bitti. Bu durumda üst tarafta bir 1 bölü 5'im var. Alt tarafta topladığımda 3 bölü 5'im var. 1 bölü 5 olduğu gibi kalır. Ötekini ters çevirip çarparsam buradan 5'ler gider ve dolayısıyla karşılığı ne gelecektir? 1 bölü 3 gelecektir. Üzerinde 1'den 10'a kadar tam sayıların yazılı olduğu 10 tane kart bir torbaya konuyor. Torbadan rastgele alınan bir kartın üzerinde yazılı sayının tek sayı olduğu bilindiğine göre. 1, 3, 5, 7, 9. Yani 5 tane ihtimal var. Paydaya yazdım 5. Tek sayı olduğu bilindiğine göre. Bu sayının 6'dan küçük olma olasılığı. 6'dan küçük. Kim bunlar? 5, 3, 1. O zaman 3 bölü 5 soru finito. O zaman güzel kardeşim galiba biz şunu yapıyoruz. Önce bize verilen şartın ihtimallerini yazıyoruz. Bunu gidiyoruz kaç tane olduğunu payda yazıyoruz. Sonra istenen şart olan durumları bunların içerisinden seçiyoruz. Gördüğün gibi 6'dan küçükler demişti. 1, 3, 5 seçecek. 3 tane pay kısmına yazıyoruz. Koşullu olasılık temiz. Hadi bakalım. Yandaki üçgen üzerinde verilen 10 noktadan rastgele 3 tanesi seçiliyor. Buna göre seçilen noktadan birisinin E olduğu bilindiğine göre bu üç noktanın üçgen oluşturma olasılığı kaçtır demiş. E noktası da seçtiğimiz noktalardan bir tanesiymiş. Peki E olduğu biliniyor noktalardan bir tanesi. İki tane seçeceğim ve üçgen oluşturma olasılığına bakacağım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Yani kaç tane nokta var E'nin dışında bakalım. 10 tane noktamız varmış. E'nin dışında 9 tane noktamız var. Tüm durum 9'un ikilisi değil midir? 9 taneden 2 tane nokta seçeceğiz. Ama bunların hepsi üçgen oluşturmayabilir. Üçgen oluşturanlar kimler? Mesela şu kenar üzerinde bir defa DH kenarı üzerinden nokta seçemem. Yoksa seçer miyim? Bir tane seçerim canım. Doğru söylüyorsun. Bir tane seçerim. O zaman onu seçeyim. 1, 2, 3, 4. D, F, G, H'tan bir tanesini seçtim. Diğerlerini nereden seçeceğim? Diğerlerini diğerlerinden seçeyim. Kaç tane nokta var orada güzel kardeşim? 3, 5 tane var.
Tamam. Artı 5 tane 2 tane seçeyim. Hocam o 5'in ikilisi nereden geldi? A, B, C, L, K'dan seçtim. E ile birleştirdim. Kesin üçgen olacaktır diye düşünüyorum. Başka ihtimal var mı? Başka ihtimal maalesef yok. Dolayısıyla bizim 9'un ikilisi dediğimiz şey 9 çarpı 8 bölü 2. Burada da 4 çarpı 5'ten 20. 5'in ikilisinden de 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 gelecek. Dolayısıyla 30 aşağısı 36. Sadeleştirirsem 15 bölü 18 gelecektir diyoruz sorumuzun cevabı için. Evet, bir çift zar havaya atılıyor. Zar üst yüzüne gelen sayıların farklı olduğu bilindiğine göre hemen farklıları yazın. Oo, farklıdan da çok tane olacak ya. Tek tek mi yazayım? Yok, şöyle yapayım. Normalde iki zarı havaya attığımızda kaç tane ihtimalimiz var? 36 tane ihtimal var kardeşim. Bunlardan 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6 yani 6 tanesi aynı. O zaman geriye kalan 30 tanesi işte bizim istediğin durumun tamamı. Yani farklı olması. Peki üst üste gelen sayıların toplamı tek o sayı olmalı. Ha. Hem farklı olacak hem de topladığında tek olacak. O zaman 1'e karşılık yanına ne seçmem lazım bunu biliyor musun? Çift seçmem lazım. 1, 2, 1, 4, 1, 6. 2'ye karşılık 2, 1, 2, 3, 2, 5. 3'e karşılık 3, 2, 3, 4, 3, 6. 4'e karşılık 4, 1, 4, 3, 4, 5. Hani bir tek bir çift seçeceksin ki topladığına tek gelsin. 5, 2, 5, 4, 5, 6 ve son olarak 6, 1, 6, 3, 6, 5. Kaç tane oldu? 18. O halde bunları 6 ile sadeleştirdiğimde güzel kardeşim buradan 3 bölü 5 gelecektir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Lütfen dikkat. Ne demişti? Farklı olsun. Farklı olan kaç tane bulduk? 30. Nereden bulduk? 36 tane var dedik. 6 tanesi aynı, 30 tane kaldı. Sonra o farklı sayıların toplamların tek sayı olmasından bahsetti. Biz de oturduk tek sayıları tek tek yazdık buraya. Aslında işte başı 1 olanlardan 3 tane, başı 2 olanlardan böyle gidecek diyerek de 18 taneyi de bulabilirdik. İlla ki tek tek yazmaya gerek yoktu. Bir torbada 3 beyaz ve 4 kırmızı bilye vardır. Torbadan rastgele alınan 2 bilyenin aynı renkte olduğu bilindiğine göre. İkisinin de kırmızı olması nedir? Şimdi durum ne? 2 tane bilye seçiyoruz. İkisi de aynı renkte olacak. Tamam. O zaman ya 3'ün ikilisi olacak ya da 4'ün ikilisi olacak. Çünkü ya ikisi de beyaz olacak ya da ikisi de ne olacak güzel kardeşim? Kırmızı olacak. Tamam. Diyor ki ikisinde kırmızı. İstenen durumda 4'ün ikilisi. Peki 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. 3'ün ikilisi 3. 4'ün ikilisini zaten. 3'ün ikilisi nasıl 3 dedin hocam? 3'ün ikilisi 3'ün birlisine eşittir. O da 3'tür. 4'ün ikilisini 6 bulmuştuk. Buradan karşılığı 6 bölü 9. Sadeleştirirsem güzel kardeşim buradan da 2 bölü 3 gelecektir diyoruz. Lütfen konseptlere uygun hareket edelim. 2000'in aynı renkte olduğu bilindi dediğinde hemen aşağıda ikisinin de beyaz, ikisinin de kırmızı olma durumuna baktık. İstenen durum kırmızı, kırmızı yukarı taşıdık. Bu kadar.
A torbasında 3 mavi 4 sarı. B torbasında 2 mavi 2 sarı bilye var. Önce rastgele bir torba, daha sonra seçilen bir torbadan da rastgele bir bilye seçiliyor. Seçilen bilyenin mavi olduğu bilindiğine göre bu bilyenin A torbasından seçilme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaş, bir tane bilye seçeceğiz, mavi olmasını istiyoruz. İlk torbadan mavi gelme olasılığı nedir? 3 bölü 7 artı ikinci torbadan mavi gelme olasılığı nedir? 2 bölü 4. Bizden ne isteniyor? A torbasından gelmesi. A torbası birincisiydi. O zaman yukarı 3 bölü 7 yazdım. Şimdi 3 bölü 7. Şurasını 4 ile burasını da 7 ile genişletelim ki aşağı tarafı bir toparlayalım. 12 bölü 28 artı 14 bölü 28. 3 bölü 7. Topladım. 26 bölü 28 yaptı. Ters çevirip çarpacağım şimdi. 3 bölü 7 olduğu gibi kalacak. 28 bölü 26 diye yazdım. 28 ile 7'yi sadeleştirdiğimde 4. 4 ile 26'yı 2 ile böldüğümde, 2 ile sadeleştirdiğimde burası 3. Dolayısıyla karşılığı ne gelecek? 6 bölü 13 gelecek. Bundan önceki slaytlardan bir tanesinde de hatırlarsanız iki tane torbadan aynı buna benzer bir soruyla karşı karşıya kalmış ve aynı şekilde çözmüştük. Koşullu olasılık belli bir süre sonra dön dolaş Kahramanmaraş tarzındaki sorulara dönmeye başlayacak. Lütfen tekrar söylüyorum, konseptlere uygun hareket edelim. Sürekli aynı şeyi yapıyoruz aslında fakat cümleler değişiyor. Bunlara dikkat. 3 mektup 3 posta kutusuna atılacaktır. İlk iki mektubun farklı iki posta kutusuna atıldığı bilindiğine göre bir posta kutusuna iki mektup atılmış olma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk iki mektup farklı iki posta kutusuna atılacak. Şimdi posta kutuları bunlar olsun. Şunlar da bizim mektuplarımız olsun. Neden tik yaptım bilmiyorum. Şimdi bunu gittik buna attık. Bunu da buna attık. Farklı iki mektup farklı iki posta kutusuna attık. Diyor ki bir posta kutusuna iki mektup atılmış olma olasılığı. Şimdi ben bunu ya şöyle farklı bir kalem alayım. Ya bunu atacağım, ya bunu atacağım, ya da bunu atacağım. Yani 3 tane ihtimalim var güzel kardeşim. Peki bizden ne isteniyor? Bir posta kutusuna iki mektup atılmış olması. Eğer ben bunu gidip buraya atarsam ya da buraya atarsam bir posta kutusuna iki mektup atmış olacak. Bu durumda bunun ihtimali ne olmuş olacak? 2. Bitti soru. 2 bölü 3 geçmiş olsun. Doğru cevap A seçeneğidir. Sorumuzda Alp ve Berk'in aralarında bulunduğu 6 kişi yan yana fotoğraf çektireceklerdir. Alp ve Berk'in birbirine dargın olduklarından yan yana gelmek istemedikleri bilinmektedir. Buna göre bu dizilişte Alp ve Berk'in sıranın iki farklı ucunda bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi bir kere Alp ile Berk yan yana gelmeyecekler. Önce bunun bir durumuna bir bakmak lazım. Arkadaşlar hiçbir şart olmasaydı Alp ile Berk Bu işin içerisinde böyle bir dargınlık söz konusu olmasaydı 6 kişi 6 faktöriyel farklı şekilde sıralanacaktı. Eksi diyorum. Tüm durumdan bir şey çıkartacağım. Neyi? Alp ile Berk'in yan yana olmasını. Alp ve Berk. Bunları paketledim, yan yanalar. Bir de bunların dışında toplam 6 kişiye tamamlamak için 4 kişi var. Bunlar yan yana paketledim. Bunlar bir kişi. 4 de yanında var, 5 kişi. Ama Alp ile Berk yer değiştirmeleri için, değiştirebilecekleri için 2 faktöriyel de öyle geldi. Aşağıdaki şu an ne biliyor musunuz? Alp ile Berk'in yan yana gelmeme durumu. Peki bizden o asıl istenen şey Alp ile Berk'in sıranın iki farklı ucunda olmasını istiyor. Alp burada olsun. Berk burada olsun. Araya 4 faktöriyel koyabilirim. Çarpı bir de 2 faktöriyel diyeceğim. Çünkü Alp ile Berk yer değiştirebilirler. Alp şurada olsun, Berk burada olsun dememiş. Bak demek ki permütasyonla alakalı çözüm sorular burada aşırı derecede lazım ve önemli duruma geldi. 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel bir şey yapmadım. 6 faktöriyeli 5 faktöriyele benzetiyorum. 6 çarpı 5 faktöriyel eksi. Burası için 2 çarpı 5 faktöriyel yazdım güzel kardeşim. 4 faktöriyelle 2 faktöriyeli yine ellemiyorum. Alt taraftaki 5 faktöriyel parantez alıyorum. 6 eksi 2'den ne geldi? 4. Şimdi 4 faktöriyelle 5 faktöriyeli sadeleştirdiğimde burada 5 kaldı. 2 faktöriyel biliyorsun 2. 4 ile sadeleştirdiğimde burası 2 oldu. 5 çarpı 2'den 10. Dolayısıyla cevabım 1 bölü 10 olacaktır. Sorumuzda 3 madeni para havaya atılıyor. Birinci paranın yazı geldiği bilindiğine göre üçünün de yazı gelme olasılığı kaçtır denilmiş. Arkadaş, şimdi birincisi yazı geldi ya. Diğerleri ne olacak? Bak burası tura tura olabilir. Tura yazı olabilir. Yazı tura olabilir. Yazı yazı olabilir. Yani 4 tane farklı durum var. Üçünün de yazı geleceği sadece şu var. Çünkü birincisi zaten yazı gelmişti. Bu Y'ye gelirse üçü de yazı olacak bir durumdan bahsediyoruz. Dolayısıyla karşıda 1 bölü 4 doğru cevap B seçeneğidir. Lütfen kafayı çalıştır. Bak olasılık çok kolay bir konudur diyemeyeceğim. Çünkü farklı farklı atraksiyonları var. Ama ne olur? Ne istiyor? Ne vermiş? Bunları aynı konsept içerisinde değerlendirsen gerçekten yumuşak yumuşak hareketlerle bu işi tamamlayacağız. Bir çift zar havaya atılıyor. Zarların üst üste gelen sayının toplamı 8 olduğu bilindiğine göre. Yazıyorum. 2, 6, 3, 5, 4, 4, 5, 3, 6, 2. Sanki bu soru bir yerde tanıdık. Her iki zarın da asal... soru kökü değişti. Bundan önceki slaytlardan bir tanesinde yine 8 gelme durumu vardı güzel kardeşim ama soru kökü farklıydı. Şimdi her iki zarın da asal gelmesini soruyor. 5 durum var. Bunlardan ikisi. Doğru cevap B seçeneği. Sorumuzda bir sınıftaki öğrencilerin %24'ü matematik ve %20'si tarih dersinden kalmıştır. Tarih dersinden kalanların %60'ı matematik dersinden de kalmıştır. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin tarih dersinden geçtiği bilindiğine göre matematik dersinden kalmış olması da kaçtır? Şimdi güzel kardeşim. Matematikler, tarihler, yüzdeler. Kümelerimizi çizelim.
Matematik, tarih. %24'ü matematik, %20'si tarih dersinden kalmış. Tarih dersinden kalanların %60'ı da matematik dersinden kalmış. Evet. Şimdi öğrencilerimiz 100x olsun. %24'ü matematikten kalmış. %20'si de tarihten kalmış. Tarih dersinden kalanlar. Ha, tarih dersinden kalan. Tamam şöyle diyelim. Matematik kalanlar 24x. Tarih kalanlar 20x. Tarih dersinden kalanlar. Yani bu 20x'in %60'ı da matematik dersinden kalmış. Hemen çat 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 gitti burası. 12x geldi. Bu küme kalanlar kümesi olsun. Matematik ve Türkçeden kalanlar 12x. İşte tarihten kalan. Tarihten kalanlar burada 8x kalacak. Çünkü tarih kümesinin içerisinde 20x'e tamamlamam lazım. Matematik kümesinin tamamı 24x olacağı için buraya da 12x kaldı. Bu durumda 12, 12, 24, 8 de buradan 32. Demek ki dışarıda 68x'im var. Tamam. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin tarih dersinden geçtiği bilinene göre. Şimdi bu küme tarihten kalanlarsa dışı tarihten geçenler olacak. Kim onlar güzel kardeşim? Hemen bakıyoruz. 12x'de 68x tarihten geçenler. Tekrar söylüyorum çünkü tarih kümesinin dışında kalanlar geçmiş olmalı. Bu durumda tüm durumumuz 80x. Matematik dersinden kalmış olma olasılığı. Güzel kardeşim bak bu 80x'ten 12x var ya, onlar kalmış matematikten. Dolayısıyla istenen durum da bu. Sen bunları 4'e bölersen buradan karşıda 3 bölü 20 olacaktır. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Biraz küme bilgisi gerektiren sorulardan bir tanesiydi. Biraz ÖSYM böyle sorular soruyor. Biraz olasılık, biraz kümeler birleştirmeyi seviyor ÖSYM. Dikkat edelim. Kokusu ÖSYM kokusu gibiydi. 4 mavi 5 beyaz top arasından rastgele seçilen 2 toptan en az birinin beyaz top olduğu bilindiğine göre diğerlerinin mavi top olma olasılığı kaçtır? Şimdi güzel kardeşim 2 top seçeceğiz. En az biri beyaz. Şimdi bu en az biri var ya, öğrencinin en nefret ettiği şeylerden bir tanesi. Hocam en az bir ne demek? En az bir demek ya bir tane beyaz olacak ya iki tane beyaz olacak. O halde önce istenen durumla başlayalım kardeşim. En az birinin beyaz olmasını istiyoruz. En az biri beyazsa önce bir tane beyazla başlıyorum. Bir beyaz bir o zaman şey seçeceğiz. Mavi. O zaman 4'ün birlisi 5'in birlisi. Bir beyaz bir mavi seçtik. Ya da ikisi de beyaz olacak. Yani 5'in ikilisi. Peki gerçekten istediği şey ne? Ha, iki toptan en az birinin beyaz top olduğu biline göre diğerlerinin mavi top. Ha, o zaman bir mavi bir beyaz istiyor. Yani 4'ün birlisi 5'in birlisini istiyor halde burada. Başlıyorum. 4'ün birlisinden 4, 5'in birlisinden 5 gelecek. Dolayısıyla burası 20 oldu. 4'ün birlisi 4, 5'in o da 20 oldu. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 idi galiba değil mi? 5 çarpı 4 bölü 2 10 geldi. Soru bitti güzel kardeşim ve sıfırları gönderdik. Cevap 2 bölü 3. Sorumuzda Beşiktaş'ta Fenerbahçe takımlarının yaptıkları maçın 3 golle bittiği bilindiğine göre Beşiktaş'ın 2-1 kazanmış olma olasılığı kaçtır diye sormuşuz. Kesin yazan Beşiktaş'ta bu soruyu. Şimdi Beşiktaş'ta Fenerbahçe'nin yaptıkları maçlar 3 golle bittiğine göre alternatifler şunlar. 3-0 olabilir, 2-1 olabilir, 1-2 olabilir, 0-3 olabilir. Şu 1-2 skoru var ya kardeşim, yani Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı yendiği 2-1 skoru benim gençliğimin kötü anılarından yani. Ne zaman oynasak 2-1 yeniyorlardı kardeşim. Belki de içimde kalan ukdeyi yazmışımdır buraya Beşiktaş bu sefer 2-1 yensin diye. Dolayısıyla gördüğün gibi 3 golle bitmiş olduğunda 4 farklı durumum var. Ama biz kimi istiyoruz? Beşiktaş'ın 2-1 kazanmış olmasını. Yani şunu istiyoruz. Hocam öteki 1-2, o 1-2 Fenerbahçe'nin 2-1 kazandığı, ona dikkat edelim. Dolayısıyla bir tane durum var. Doğru cevabın kaynağı burada E seçeneğinde yatmakta. Cevap 1 bölü 4 olacaktır. Sorumuzda diyor ki bir zar ard arda iki kez atılıyor. İlk atışta 5'ten küçük geldiği bilinene göre. İlk atışta 5'ten küçük gelmesi ne demek? 4 olur, 3 olur, 2 olur, 1 olur. O zaman her iki zarda gelen sayının çarpımı tek sayı. Evet, tamam, o zaman başlıyorum. İlk zar 4 gelmiş, 3 gelmiş, 2 gelmiş, 1 gelmiş. Sonra diyor ki her iki zarda gelen sayıların çarpımının tek sayı olma olasılığı. Ya şimdi çarpımların tek sayı gelebilmesi için nasıl olacak? Demek ki çarptığımızda tek sayı geliyorsa zarlar tek olmak zorunda değil mi? Yani tekle tekin çarpımı tek. Tamam. Peki şimdi bizde tüm duruma ne yazacağız biz buraya? Kaç tane yazalım? 4 mü yazalım? Yok. Güzel kardeşim bak burası 4 tane var ya. Karşı taraftan da 6 tane gelecek. Her ihtimali dikkate alacağız ya neticede. 4 çarpı 6'dan aşağısı 24. Fakat şimdi gelelim istenilene. İstenilen çarptığında tek sayı olması. Şimdi 4'e karşılık hiçbir şey olmaz. 3'e karşılık 1 gelirse, 3 gelirse, 5 gelirse olur. Çarptığında tek oluyorlar. 2'ye karşılık da olmaz. Çünkü işin içerisine çift girerse patates. 1 olur, 3 olur, 5 olur. 6 durum varmış. O zaman bunu sadeleştirelim de buradan karşılığı ne gelecektir? 1 bölü 4 gelecektir. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olacaktır. Sorumuz süper öğreten setten güzel kardeşim. Diyor ki bir sınıfta saz, keman, gitar çalmayı bilen öğrenci sayıları ile ilgili aşağıdaki şema verilmiş. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin keman çalmadığı bir... Dur bakalım. Keman çalmayan birisinden bahsediyoruz. Yani keman kümesinin dışında 9, 4, 7 bunları toplarsam 20 kişilik bir alternatif grubum var. Bildiğine, çalmadığı bilindiğine göre gitar çalma olasılığı. Bunlardan kaç tanesi gitar çalıyor? 4 ve 7 gitar kümesinin içerisinde olduğundan dolayı 11 tanesi gitar çalıyor. Bu durumda istenen olasılığın karşılığı 11 bölü 20 olacaktır.
Sorumuz yine süper öğreten setten. Diyor ki A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanlarıyla rakamları farklı 3 basamaklı sayılar kartlara yazılarak bir torba yazılıyor. Torbadan rastgele bir kart çekiliyor. Çekilen kartın 5 ile tam bölündüğü. Ha tamam. O zaman şöyle bir şeye bakacağız. Önce 5 ile tam bölünebilecek kaç tane 3 basamaklı sayı yazıyoruz onlara bakacağız. Tabii rakamlar farklı olacak. Şimdi güzel kardeşim öyle 3 tane çizik attım. Bir de 3 tane daha çizik attım. 5 ile bölünebilmesi için birler basamağı ya 5 olmalı ya da 0 olmalı. Yani birer durum var. 5 ile başlıyorum. Şimdi artık 5'i ne yapamazsın? Kullanamazsın. Bu kümede 7 tane eleman vardı güzel kardeşim. Birini kullanamıyorsan, rakamları farklı dediği için bu kadar zorluyoruz mevzuyu. Birini kullanamıyorsan 6 tane sayı kaldı. Fakat buna da yüzler basamağını yazamayacağım bir sayı daha var. 0. Onu da atarsan buraya 5 tane kalacak. Şimdi toplamda kümede kaç eleman vardı? 7. Birini buraya, birini buraya yazdın. İkisini yazdın. Kaç tane kaldı? 5. Burası tamam. Şimdi geldim 0'a. O zaman şurayı bir temizleyelim. 0'ı kullandınız. Buraya geliyorum. 6 tane eleman var. 6'sını kullanabiliyorum. Bunlardan herhangi bir tanesini daha kullandın kardeşim. Buraya içinde 5 tane kaldı. 5 çarpı 5'ten burası 25. 6 çarpı 5'ten burası 30. Dolayısıyla şu an tüm durum dediğimiz kısım 55 geldi. Bu sayının çift olma olasılığı. Ha, çift olacaksa birler basamağı 5 olmaz güzel kardeşim. Birler basamağı 0 olacak. Bu durumda istenen durum burası. 6 çarpı 5 çarpı 1'den de burası 30 geldi. Ben bunları 5 ile sadeleştirirsem üst taraf 6, alt taraf 11 gelecek. Dolayısıyla 6 bölü 11'den doğru cevabım ne gelecektir? B seçeneği gelecektir. Evet, böyle şekilli şukullu soru yine süper öğreten setten kardeşim. Vallahi hala almadıysan bak AYT kitabı acayip kavratıcı kitaplardan bir tanesi. Artık edin. Geç bu videoların karşısına tıkır tıkır beraber çözelim burada güzel kardeşim. Sen AYT ile alakalı iyi niyetlerini bu videoların altına sınavdan sonra yazarsın. Haydi bakalım. Aşağıdaki temsili çizimi görülen 3 kutunun içinde yer alan yeşiller Y, kırmızılar K bilye sayıları verilmiş. Tamam. Yani mesela birinci kutuda 2 tane yeşil var. 3 tane de kırmızı var. İkinci kutuda bir tane yeşil var, 2 tane kırmızı var. Üçüncü kutuda 2 tane yeşil var, 1 tane kırmızı var. Melis adında bir öğrenci gözleri kapalı şekilde kutuların birinden bir bilye alıyor. Gözünü açıp baktığında aldığı bilyenin yeşil renkte olduğunu görüyor. Melis'in bu bilyeyi birinci kutudan çekmiş olması da. Güzel kardeşim, biz bunun iki kutulu versiyonunu demin çözdük. Sen de oradan edindiğin bilgiyle şimdi bunu yapıştırman lazım. Şimdi birinci kutudan yeşil çekmiş olması nedir? 2 bölü 5. İkinci kutudan yeşil çekmiş olması da 1 bölü 3. Ya hocam nereden mi? Bak 5 tane top var. İkisi yeşil, 2 bölü 5 oradan geldi. 3 tane top var. Birisi yeşil, 1 bölü 3. Ve son kısımda 3 tane top var. İkisi 2 bölü 3. Birinci kutudan çekmiş olma olasılığı istenen durum olduğundan dolayı burası da 2 bölü 5. Eğer bu rasyonel işlemi bitirirsen hop finito. 2 bölü 5.
Güzel kardeşim şurası 2 bölü 3, 3 bölü 3. Burası topladığında 1. 1 ile de 2 bölü 5 toplarsam buradan karşılığı 7 bölü 5 oldu. 2 bölü 5'i yazdım. 7 bölü 5'i ters çevirip çarparsam 5'ler gidecek, buradan karşılığı 2 bölü 7 olacaktır. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Geldik koşul olasılığı sonuna. Ne yapıyormuşuz? Önce bize sorulan ifadenin kaç tane ihtimali var ona bakıyormuşuz. Sonra bunların içinden bak tüm durumun değil ha. Sadece o istenen kısımla alakalı mevzunun içinden en çok istenenler nelerse bunları da pay kısmına yazıyormuşuz. Gözünü sevdiğimin şu bilhassa son soru var ya, çok dikkat etmen gerekiyor. Temel nitelikteki öğretici testleri lütfen hemen 3 testim var orada. O 3 testin 3'ünü de çözme zamanı. Haydi bakalım sıra sende.